Herkese merhaba. Bugün hazır bir logo çalışması üzerinden kendi logomu eklemeyi deneyeceğim. Aslında basit bir şey ama yine de temelde belli düzeyde After Effects bilgisi ve programa belli bir düzeyde hakimiyet gerektiriyor. Öncelikle yapmam gereken, genelde bunlar zip olarak iniyor. Bunu bir zip dosyası olarak çıkartmak. Buraya çıkar diyorum öncelikle. Buraya çıkar dedikten sonra şöyle bir şey geliyor. Burada çeşitli After Effects sürümleri için farklı farklı projeler oluşturulmuş durumda. Ben en aşağıdakine tıklıyorum. Bendeki 2020 olduğu için ve programı açıyorum. Burada bir yazı karakteri uyarısı veriyor bana. Yani projenin kendisinde bulunan yazı karakterinin bende olmadığını söylüyor. Ama uyarıyı dikkate almama gerek yok. Çünkü yazıyla herhangi bir işim olmayacak. Projenin içinde yazılar varsa bunları da sileceğim zaten. Burası proje paneli. Proje panelindeki aslında hiçbir şeye benim bir müdahalem olmayacak. Burada yeni kendi klasörümü oluşturuyorum ve logolar şeklinde buraya bir ayrı klasör oluşturdum. Sadece burayla benim işim olacak. Burada değiştirmek istediğim, daha doğrusu eklemek istediğim logonun Photoshop hali var. Doğrudan buraya da atabilirim. Ben bu çalışmayı daha önceden katmanlarına ayırmıştım. Çünkü ekstradan bir iki farklı değişiklik, kendime özgü farklı bir iki efekt istediğim için bu şekilde katmanlarını ayırdım ama onu da gösterebilirim şimdi. Katmanlarını ayırmamın sebebi Galatasaray logosu üzerindeki 4 tane yıldızın çalışmanın, yani videonun bitimine doğru ayrı ayrı gelmesini istiyorum. Eğer bu şekilde atarsam, bir PNG dosyası ya da JPEG dosyası olarak atarsam bunu sağlayamayacağım. O yüzden şu PNG dosyasını Photoshop'a atıp katmanlara ayıracağım. Şu şekilde öncelikle beyaz kısmı temizliyorum çünkü kendi belirlediğim bir arka plan üzerinden kullanacağım. Yukarıdaki sihirli değnek aracını seçtim ve bütün arka planları yok ettim. Şimdi şöyle şeffaf bir arka plana sahip bir çalışmaya dönüştü bu. Şimdi de şöyle yapıyorum. Tekrardan bu seçim sihirbazı seçiliyken herhangi bir tanesine tıklıyorum yıldızların. Kesmeyle katman diyorum. Daha sonradan tekrar buradan Galatasaray logosuna tıklayıp şu katmanlar sekmesinden ikinci yıldıza tıklayıp kesmeyle katman, üçüncüsüne ve dördüncüsüne de aynı işlemi uygulayacağız. Şimdi bunu yine bir Photoshop dosyası olarak kaydediyorum. Daha önceden kaydetmiştim ama tekrardan başka bir isimle bu sefer kaydedeyim. Galatasaray 1 diyeyim. Çalışmada da onu kullanayım şimdi mesela.
Kendi oluşturduğum logolar klasörü içine bu dosyayı atıyorum. Burada düzenlenebilir bir layer şeklinde mi yoksa düz bir layer şeklinde mi görmesini istediğini soruyor programın bize. Tabii ki Editable Layer Styles diyoruz ve çalışmaya başlıyoruz. Projenin orijinali bu şekilde. Bu videohive'ın kendi logosu geliyor burada. Bizim değiştirmemiz gereken logo şu ortadaki. Yazıyı kaldıracağız. Bir de Galatasaray'ın logosunun etrafında bir oval bir çember olduğu için şu yuvarlak yerine oval yapmayı deneyeceğim. Öncelikle bütün layer'ları görmek için layer'ların bulunduğu pencereye geliyorum. Bazen şurada gizli layer'larda olabiliyor. Yani normalde gözükmeyen ama tıkladığınız zaman, hani tamamını göster seçeneğine tıkladığınız zaman görünen layer'lar oluyor ama onunla işimiz yok. Zaten herhangi bir gizli layer da yokmuş burada. Burada genelde bu projenin tamamı, yani renderlenmiş en son gelip üzerine gelip render'ı alacağımız pencere burası olduğundan aslında malzemenin tamamını burada görebiliyorum. Herhangi bir layer'ı, bir yazıyı veya bir şeyin nerede olduğunu tespit etmek için buradaki gözleri sırayla ya da üçer dörder falan kapatarak bir şeyin nerede olduğunu veya silmem gereken materyali tespit edebilirim. Burada mesela change your text here yazısı var. Ben bunu istemediğim için bunu tamamen kapattım. Şimdi tekrar bir bakıyorum herhangi bir yazı falan kalmış mı diye. Evet, yazı yok. Yazıyı aldık. Şimdi burada genellikle proje panelinin içinde ayrı bir dosya olarak belirtilmiş oluyor. Yazıları ya da logoları koymamız gereken yerler. Burada change your logo here diyor. Veya genelde placeholder yazısı da olabilir. Oraya tıkladığınız zaman sizi doğrudan üzerinde değişiklik yapacağınız logoya, yani silip daha sonrasında kendi logonuzu oluşturacağınız yere gönderiyor. Ama burada tespit edebiliriz demiştik hangi nerede olduğunu. Bunların alt klasörlerinden birinde mesela şu anda. Buna mesela tıkladığımız zaman, buradaki göz simgesine tıkladığımız zaman kayboluyor ve aynı şekilde yukarıdan buna gitmek yerine aşağıdan da yerini tespit edip gidebiliriz ki zaten aynı pencereye bizi şu anda yönlendirmiş oldu. Burada şöyle bir şey yapmış. Bu her projede yok. Safe Area diye bu şekilde iki tane çizgi belirtmiş. Onun da sebebi şu: logoyu ekranın dört bir tarafına yaydığı için eğer biz bu alanın dışına eğer çıkarsak logolar birbiriyle çakışacaktır. O yüzden koyacağımız logonun maksimum boyutu bu kadar olabilir en fazla. Bunu siliyorum. Bununla işim yok. Bunu da siliyorum. Zaten bu safe area yazısı sadece bize bir uyarı olarak gösterilmiş.
Burada geldim ve Galatasaray logosunu Change Your Logo Here yazan pencerenin içine attım. Projenin kendisine göre logo bayağı bir büyük geldi. Herhangi bir köşeden tutup Shift tuşuna basarak bunu bu şekilde şu iki çizginin arasına kadar küçültüyorum. Burada şöyle bir seçenek var. Yani transparan gösteriyor istersem. Böyle daha rahat oluyor. Zaten kendi arka planı olduğu için bunun bir de yani siyahın üzerinde çok belli olmadığı için görüntü bu şekilde çalışmaya devam edebilirim. Evet, çalışma önemli ölçüde şekillenmeye başladı. Şimdi şu yuvarlağı değiştireceğimi söylemiştim. Onu yine bu projenin tamamını barındıran bu render ekranından, penceresinden bulup hangisi olduğunu bulup, evet, bunlardan bir tanesi Circle Comp 2 yazan, şöyle yapıyorum. İki tane, bir iç bir de dış halkadan oluşan bir şekilmiş bu. Mümkün olduğunca benzetmeye çalışarak, tabii çok detaylı bir şey de yapılabilir ama şimdilik şöyle bir görmek için sadece çalışmanın ana projesine gelip, ana projeye gelip şu şekilde logonun etrafındaki ovalle aşağı yukarı benzer bir şey yapmaya çalışıyorum. Bunu istersek tabii şuraya herhangi bir Galatasaray logosu koyarak da birebir oranlayabiliriz. Şimdi tekrar çalışmayı bir kontrol ediyorum. Burada giderilmesi gereken şöyle bir şey var. Burada arkadaki maviliği istemiyorum ben ve bunun hangi katmanın içerisinde olduğunu, yani hangi katmanda böyle bir efekt olduğunu buluyorum tekrardan. Ve Effect Controls'a tıklıyorum. Burada bir belli zaten fill diye bir efekt verilmiş. Yani rengini tamamen değiştiriyor. Bunu kapattığım zaman böylelikle bu mavilik de kaybolmuş oldu. Şimdi Preview sekmesinden bir ara render alacağım. Evet, bu şekilde oldu şimdiye kadar. Bir de şu yıldızları tek tek getirmek istediğimi söylemiştim. Şimdi logoyu içinde barındıran kompozisyonu seçiyorum. Tek tek göstermek istediğim için şu sadece birinci katmanı bırakıyorum. Diğer 4 tane yıldızın bulunduğu katmanı seçip yıldızların hangi saniyeden itibaren başlamasını istiyorsam bu şekilde şöyle T tuşuna basarak opacity kısmını açabiliyoruz. Mesela her saniye bir tanesinin görünmesini istiyorum. Peş peşe. Evet, yıldızlar bu şekilde beliriyor. Bunun proje içindeki görüntüsüne bakacağım şimdi.
Çalışmayı video haline getirmeden, renderlamadan önce buradan bir ara render alıp bir kontrolümü yapacağım ve videoyu sonlandırmış olacağım. Evet, çalışma bu şekilde. Başka düzenlemek istediğim bir yer yok. Ctrl M tuşuna basarak render sayfasını açıyorum. Kalite olarak best. Bu 30'da kalabilir. Zaten kompozisyonun kendisi 30 olduğu için bunu buradan değiştirmem bir şey fark etmeyecek. Buradan Quick Time seçiyorum. Son olarak projenin yerini ve adını belirleyip renderımı alıyorum. Evet, videomuzu tamamladık. Bir başka videoda görüşmek üzere.